Merhaba arkadaşlar, bu videoda Müslüman kadının nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğiz. İslam'da kadın, Allah'ın yarattığı en güzel varlıklardan biridir. Kadın, ailenin ve toplumun temel taşlarından biridir. Bu nedenle, bir Müslüman kadının sahip olması gereken bazı özellikler vardır. Dindar ve ibadetli. Müslüman bir kadın, Allah'a inanan ve ibadetlerini yerine getiren bir kadındır. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hac yapmak gibi temel İslami ibadetlerin yanı sıra, diğer dini vecibelerini de yerine getirir. Ahlaklı ve erdemli. Müslüman bir kadın, ahlaken erdemli ve iyi ahlaklı bir kadındır. Doğruluktan, dürüstlükten, merhametten, cömertlikten ve yardımseverlikten yanadır. Edepli ve terbiyeli. Müslüman bir kadın, edepli ve terbiyeli bir kadındır. Konuşurken saygılı ve naziktir, başkalarının haklarına saygılıdır. İyi bir eş ve anne. Müslüman bir kadın, iyi bir eş ve annedir. Eşine karşı sevgi ve saygılıdır, çocuklarına iyi bir annelik yapar. Diğerlerine karşı yardımsever. Müslüman bir kadın, başkalarına karşı yardımseverdir. Yardıma muhtaçlara yardım etmekten geri durmaz. Sonuç olarak, Müslüman bir kadın, Allah'a inanan, ibadetlerini yerine getiren, ahlaken erdemli, edepli ve terbiyeli, iyi bir eş ve anne, başkalarına karşı yardımsever bir kadındır. Peki, bu özellikler nasıl kazanılır? Bu özellikler, öncelikle aile içinde kazanılır. Anne ve babalar, çocuklarına dini, ahlaki ve sosyal değerler aşılamalıdır. Çocuklar, Kur'an-ı Kerim okumalı, İslami ilimleri öğrenmeli ve örnek davranışlar sergileyen insanlarla birlikte olmalıdır. Müslüman kadınlar, bu özellikleri kazanarak, hem kendi hayatlarını hem de ailelerinin ve toplumun hayatlarını güzelleştirebilirler. Videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.